Diğer söz talebi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Şırnak Milletvekili Ayşegül Doğan'a ait. Sayın Doğan, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Ben de genel kurulu saygıyla selamlıyorum ve tabii ekranları başında bizleri izleyen değerli Türkiye halklarını, tecritte, hapiste ve sürgünde bizleri izleyenleri de ayrıca özel olarak selamlamak isterim. Şimdi üç gün sonra Roboski'nin yıl dönümü. Yani yirmi sekiz Aralık iki bin on bir'de yaşanan Roboski katliamından bahsediyorum. Ee, ve buna dair konuşacağım. Fakat dünde kalan ama hiçbir zaman dünde kalmayan bir konuya da değinmek istiyorum asıl konuşmama geçmeden önce. SİHA'larla hedef alınarak öldürülen gazeteciler Nazım Daştan ve Cihan Bilgin'le ilgili bir yaşam hakkı hatırlatması yapmak isterim. Kime göre, neye göre gazetecilikleri tartışılır? Kimin böyle bir hakkı vardır? Nasıl gazetecilik yaptıkları e, ve gazetecilik mesleğine dair söylenecekler ancak ve ancak basın meslek örgütlerini ilgilendirir. Hiçbir siyasi güç, hiçbir siyasi parti gazetecilerin gazeteciliklerini tartışamaz. Bunu söylemek isterim. Yani ne iktidar partisi karar verebilir, ne iletişim başkanlığı buna karar verebilir, ne iktidar medyası buna karar verebilir. Size benzemeyen, sizin gibi düşünmeyen gazeteciler de var. İyi ki varlar, iyi ki her şeye rağmen gazetecilik yapmaya devam ediyorlar. Onların yaptıkları gazetecilik onları bir hedefe dönüştürmez, dönüştüremez. Herkesin yaşam hakkı kutsaldır. Size benzemeyenlerin de yaşam hakkı kutsaldır ve bunu korumak zorundasınız. Bunu söyleyerek devam etmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki bizim siyasal geleneğimizin unutturmaya karşı verdiği mücadelenin tarihi epey köklü ve eski. Bu bir mücadele niye? Çünkü bilerek ve isteyerek son yüz yılda mesela bazı katliamlar özellikle unutturulmak isteniyor. İşte Roboski de bunlardan biri. Çok yakın bir zamanda burada Cumhurbaşkanlığı bütçesinde şöyle dendi. Hatırladığım kadarıyla bizim dönemde faili meçhul cinayet olmadı dendi. Peki bu iktidar döneminde olan Roboski katliamı ile ilgili ne diyorsunuz?
Faili belli. Emir komuta zinciri belli. Siyasi sorumluları belli. on yedisi çocuk, otuz dört sivil Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait F on altılarla paramparça edildiler. Yalnızca paramparça edilmediler. Roboski yalnızca bir yas günü değil, onu unutmayan halklar için, başta Kürt halkı olmak üzere. Bizim belleğimizde aynı zamanda nasıl coşkulu, nasıl gürültülü, nasıl yüksek sesli bir yılbaşı kutlamasının yapıldığı günde. Biz bunu unutmuyoruz. Bunu unutmadık. Yalnızca bu mu peki? Yalnızca bu da değil. Ne peki Roboski katliamı? Saatlerce, en az on iki saat Uludere sınırında olay diye kimsenin görmeyeceği, bilmeyeceği bir olay diyerek geçiştirilebileceği zannedilen bir katliamın adı Roboski. Roboski bir kaza değil, Sayın Genel Kurul. Roboski münferit bir olay değil. Roboski bir zalimlik, bir katliam ve bunun yanı sıra bir yüzsüzlüğün de fotoğrafı. Ayan beyan. Hiç mi yüzünüz yere eğilmez? Eğilmiyor ama. Kasıt yok deniyor. Sivil idare ile askeri yetkililer arasında koordinasyonsuzluk var. Ben özellikle onlara seslenmek istiyorum. Yani yıllardır bu cezasızlık zırhının verdiği fütursuzlukla, zalimlikle işlenmiş cinayetlerden Şırnak ili ve ilçelerinde birkaç tanesini örnek versem, yalnızca öldürülen çocukları örnek versem son yıllarda onlarca çocuk öldürüldü. Nasıl öldürülüyor bu çocuklar biliyor musunuz? Ya polis kurşunu, ya gaz bombası, ya zırhlı aracın yanlışlıkla çarpması sonucu. Evlerin içine girerek çocukların canına kasteden zırhlı araçlar var. Failler belli, sorumlular belli, hem siyaseten hem hukuken, ama bu sorumluluğu taşıyanlar yine yok. O yüzden kimse kalkıp Roboski'nin bile bile unutturulmaya çalışıldığı gerçeğini bize farklı bir şekilde anlatmasın. Yani bu pişkinlikle kimse karşımıza çıkmasın. Bunun nasıl bir kötülüğün, bunun nasıl bir vicdansızlığın adı olduğunu tarihten biliyoruz. Bir de bakalım başka neler denmiş. Evet, sınırda olay dendi, on iki saat açıklanmadı. Üzerinden daha iki gün geçmemişti bu katliamın. Canlı yayınlar yapıldı büyükşehirdeki yılbaşı kutlamalarından. Hiçbir şey olmamış gibi. Katliamı görmüyorsunuz, duymuyorsunuz.
Bu yüzsüzlükten hicap duymuyorsunuz. Bari yas tutmayı bilin, yasta ortaklaşmayı bilin. Acı çekmeyi, acı çekenlere saygı duymayı bilseydiniz. Bunu da yapmadınız. on üç yılı geride bıraktık. Hala daha bu dahi yapılmadı. Hani Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybolmayacaktı ya. Bakınız on üç yıldır Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybolmuş bir Roboski katliamından bahsediyoruz. Bir de ne dediniz? Dönemin başbakanı, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki, kılıkları, kıyafetleri P K K'lilerle aynı. Silahlı kuvvetler o kadar yüksekten Ahmet mi, Mehmet mi nasıl ayırt etsin? Biz bu katliamı nasıl unutalım? Biz bu katliamın hesabını nasıl sormayalım? Değil on üç yıl, bin yıl da geçse Roboski katliamı unutulmayacak. Ve bu zalimliğin hesabı mutlaka sorulacak. Kürtlere işkence, eziyet, katliam, imha ve yok saymayı reva görenler, kendilerini onlardan daha üstün bir vatandaş olarak sayanlar bu ülkede, bilsinler ki kendi vicdanlarını da kirletiyorlar bunu yaparak. Ve kirin sıçradığı bu hal artık görülüyor. Kapatmak isteseniz de, duyulmasın isteseniz de, bilinmesin isteseniz de devletin sorumlu olduğu katliam ve hak ihlallerinde yüz yıllık bir cezasızlık ve inkar politikası uygulasanız da, bu geleneği Roboski'de sürdürmeye çalışsanız da şunu hatırlatmak isteriz sizlere. Hani hep bizi suçluyorsunuz ya, devlet katliam yapmaz diyorsunuz. Devlet vatandaşını öldürmez diyorsunuz. Devlet yurttaşına kastetmez diyorsunuz. Devletin ordusu katliam yapmaz diyorsunuz. Devletin kolluk gücü katliam yapmaz diyorsunuz. Asıl suçlu olabilecekken devletin zırhına sığınan ve bu cezasızlıkla iş yapmaya çalışan ve devleti alenen aşağılayan işte bu olaylar, işte bu katliamlar. İşte yaşananların üstünü örtmek devleti alenen aşağılamaktır. Devleti biz aşağılamıyoruz. Devleti bu katliamların failleri aşağılıyor. Buralardan devlete kutsallık atfedenler, devletin milli birlik ve bütünlüğünü ve güvenliğini böyle sağlayabileceklerini sananlar, asıl olarak devleti aşağılayanlar onlardır.
Biz değiliz. Biz gerçekleri söylüyoruz. Devlet suç işlemişse devletin suç işlediğini elbette söyleyeceğiz ve bunun açığa çıkması için de takipçisi olacağız. Niye peki? Çünkü bir daha tekrarlanmama garantisi yok bu ülkede. Yüz yıllık tarih buna tanık. Başka ne yok? Adalet hakkı da yok bu ülkede. Başka bir şey daha yok. Hakikati bilme hakkımız da yok. Hakikati bilme hakkı kolektif bir haktır. Bir katliamı unutturmaya çalışmak aynı zamanda bir katliamdır. Bunu hissetmeyenler, bunun takipçisi olmayanlar bu katliamın ortağı işte. Şimdi bir de şöyle deniyor Kürtlere. Deniyor ki hani şüphelenilmiş ya o akşam. Genelkurmay'ın bizzat açıklaması var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dönemin başbakanı olarak açıklamalarını hatırlattım. Ama adeta şu söyleniyor. Oradaki hareketlilikten şüphelenildi. Yani siz Kürtlere şunu mu diyorsunuz? Söz konusu Kürtlerse adalet ve hukuk teferruattır diyorsunuz. Bu bu demek.
Sa- Sayın Doğan, lütfen tamamlayın.
Toparlıyorum, bitiriyorum. Olağan şüpheli olarak gördüğünüz ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin jetleriyle bombaladığınız on yedisi çocuk otuz dört Roboskili için getirdim bu karanfilleri. otuz dört karanfil var burada. Onları anmak, unutmamak, unutturmamak ve bunun takipçisi olmak için. Bunlar yalnızca birer isim değil. Bakın Adem Ant, Aslan Encü, Bedran Encü, Bilal Encü, Celal Encü, Cemal Encü, Cihan Encü, Erkan Encü, Fadıl Encü, Hamza Encü, Hüseyin Encü, Hüsnü Encü, Mah- Mahsun Encü, Mehmet Ali Tosun, Muhammed Encü, Nadir Alma, Nevzat Encü, Orhan Encü, Osman Kaplan, Özcan Uysal, Salih Ürek, Salih Encü, Savaş Encü, Selahattin Encü, Selam Encü, Selim Encü, Serhat Encü, Seyithan Enç, Şerafettin Encü, Şivan Encü, Şirvan Encü, Vedat Encü, Yüksel Ürek, Zeydan Encü. Biz hepsini saygıyla anıyoruz. Sayın Başkan, sizin yerinizde olsam bana birkaç saniye verirdim. O acıya ortak olmak için, onları anmak için.
Evet ve evet. Açalım, açalım.
Ama açmak istemediniz.
Sayın Doğan, Sayın Doğan buyurun, buyurun açtım.
Ben bu isimleri tekrar okumak istiyorum.
Açtım. Evet, açtım, buyurun.
Teşekkür ederim. Adem Ant, Aslan Encü, Bedran Encü, Bilal Encü, Celal Encü, Cemal Encü, Cihan Encü, Erkan Encü, Fadıl Encü, Hamza Encü, Hüseyin Encü, Hüsnü Encü, Mahsun Encü, Mehmet Ali Tosun, Muhammed Encü, Nadir Alma, Nevzat Encü, Orhan Encü, Osman Kaplan, Özcan Uysal, Salih Ürek, Salih Encü, Savaş Encü, Selahattin Encü, Selam Encü, Selim Encü, Serhat Encü, Seyithan Enç, Şerafettin Encü, Şivan Encü, Şirvan Encü, Vedat Encü, Yüksel Ürek ve Zeydan Encü. Sizi unutmadık ve unutturmayacağız. Bu katliam aydınlatılana kadar. Teşekkürler Sayın Başkan. Ben de genel kurulu selamlıyorum.
Sayın Doğan teşekkür ediyorum.